Tutmayın komşular.
Galiba beni buldular abi.
Kanından mı bahsediyorsun?
Ben bilerek burada pusuya yattım. Trafonun zanlısı gelirse hop diye buradan üstüne atlayayım diye oğlum.
Böyle yıllardır tanıdığınız biri son zamanlarda böyle bir şeyler olmaya başlamış aranızda.
Oy. Deli zombi sardı.
Çok güzel kokuyorlar, teşekkür ederim.
Senin saçların kadar güzel değil.
Otel mi çocuğum burası? Hadi tıpış.
Demek ki neymiş? Revir kötü, kolla.
Ben hayatım boyunca hep Güney'i sevdim. Nasıl alışacağım bu duruma bilmiyorum.
Şu an arkandan geliyor.
Allah nerede kardeşim? Allah belanı vermesin. Nerede? Hani nerede? Aa! Ha! Ha!
Ay şu normal güzellikteki karıya bir tane çiçek alsan ya.
Sen kimsin be? Beni düşünmüyorsun, bari karnımdaki sübyanı düşün. Pislik varoşlar sizi.
Karın tütün!
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.